Gençler Mobilya, Çamlıtepe Caddesi, Altın Sokak, No otuz Taksim bir, Siteler Ankara'da bulunuyor. Firma sahibi Niyazi Aydoğan'dan bilgiler aldık. Şimdi de Gençler Mobilya Tasarım'dayız. Yanımızda da firmanın sahibi Niyazi Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Niyazi Bey, ne zaman kuruldu Gençler Mobilya Tasarım?
Gençler Mobilya Tasarım bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde kuruldu. Baba mesleği olarak devam ediyoruz. E, firma isminde bir değişiklik var ama baba mesleği olarak bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri devam ediyoruz.
Çok eski. Sektörde oldukça eskisiniz, deneyimlisiniz.
Evet.
Efendim Gençler Mobilya Tasarım hangi çalışmaları yapar?
Aynen öyle. Gençler Mobilya Tasarım ev dekorları üzerine, inşaat işleri üzerine, e, mobilya aksamı üzerine bütün işleri yapıyoruz.
Efendim çatı kapatma da yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Tabii çatı normal açık teraslarda normal çatı kapatma lambiri üzerine, iste, genel istek üzerine kapamalar yapıyoruz.
Dağ evi görüntüsünde.
Aynen öyle. Dağ evi görüntüsünde nasıl istenirse şöminesine kadar yaptırıyoruz yani.
Niyazi Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.